Evet çocuklar, daha önceki videomuzda tiyatro konusunu bitirdik. Şimdi ise e, dil bilgisiyle devam ediyoruz. Noktalama işaretleri. Noktalama işaretlerini duygu ve düşüncelerimizi daha açık ifade etmek, cümlenin yapısını ve duraklama noktalarımızı belirlemek, e, okumayı ve anlamalı, anlamayı kolaylaştırmak, sözün vurgu ve ton gibi özelliklerini belirtmek için kullanıyoruz. Peki nedir bu noktalama işaretleri? İlkokuldan beri gördüğünüz ve artık iyi bildiklerinizi çabuk geçerek asıl takıldığınız e, maddeler üzerinde duracağım. Şimdi e, yeşil olarak işaretlediğim, belirttiğim noktalama işaretleri cümlenin sonunda kullanılan noktalama işaretleri olacak. Diğer videomda ise e, cümlenin içinde yer alan noktalama işaretlerini anlatacağım. Nokta tamamlanmış cümlelerin sonuna konur. Biz bunu zaten biliyoruz. Tamamlanmış cümlelerin sonuna konması. Öğrenciler dersi dinliyordu dediğimde noktayı koydum. Genelde şu yanılgıya varıyorsunuz. Yıllar hiç değiştirmemiş seni. Ah diyorsunuz, burada bir devrik cümle var. Hani nokta konur mu, üç nokta konur mu? Arkadaşlar devrik de olsa, kurallı da olsa, yani yüklem sonda da olsa, başta da olsa cümle tam, tamamlanmış demektir ve tamamlanmışsa cümlenin sonuna nokta konur. Bazı kısaltmaların sonuna konuyor. E, bunu zaten biliyorsunuz. Avukat Zeliha Hanım vardı dediğimizde ya da gelmiş dediğimizde buraya nokta koyuyoruz. Albay, doktor gibi kısaltmaların ne yapıyoruz? Sonuna nokta şey e, kısaltmaların sonuna noktayı koyuyoruz. Sayılardan sonra sıra bildirmek için konur. Sınavda ikinci oldu, beşinci oldu, onuncu oldu, nokta konur. İkinci anlamındadır. Nci ekinin yerine kullanılır. Yalnız şunu da biliniz ki Roman rakamlarıyla gösterildiğinde de biz nokta koyuyoruz. Sıra bildiriyorsa. Tarihlerin yazılışında gün, ay ve yılı gösteren sayıları birbirinden ayırmak için koyuyoruz. Ee, yirmi sekiz sıfır üç bin dokuz yüz seksen bir. Ee, şunu da unutmayın. Sonuçta e, ay adları yazıyla da yazılır. E, ama o zaman şu örnekte olduğu gibi nokta koymuyoruz arkadaşlar. Tamam mı? Nokta gelmiyor. Saat ve dakikayı ayırmada konur. Şimdi elinizdeki telefon, odanızdaki dijital saat ve kullandığınız bilgisayar Türk Dil Kurumu'nu hiç ilgilendirmiyor. Yani diyeceğim o ki tren sıfır dokuz on beşte kalktı dediğimde burada biz nokta koyuyoruz. Yani e, iki nokta şeklindeki kullanım yanlıştır. Nokta olarak karşımıza çıkmalıdır. Hmm.
Yani burada şunu da unutmayın. Saat yazımındaki ekin son bittiği harfe göre değişiklik göstereceğini. Hani ünsüz sertleşmesi ya da ünsüz benzeşmesi dediğimiz ses olayını unutmuyorsunuz. Burada normalde D olmalıydı ama T'ye dönüşmüş. Tamam. Nokta, kitap, dergi ve benzeri e, künyelerin de sonuna geliyor arkadaşlar. Yani Agah Sırrı Levent'in Türk Dilinde Gelişme ve Sadeleşme Evreleri kitabı, Türk Dil Kurumu Yayınları, Ankara derken bunları virgülle ayırıyoruz. Ama mutlaka künyenin sonunda noktamızı koyuyoruz. dört ve dörtten çok rakamları sayılar sondan sayılmak üzere üçlü gruplara ayrılarak yazılır ve araya mutlaka ne gelir? Nokta gelir. Bu örnekte görüldüğü gibi. E, çarpma işleminde, matematikte çarpma işleminde de noktayı görüyoruz. Genel ağ adreslerinde mutlaka nokta karşımıza çıkıyor. Benden daha iyi biliyorsunuz. Kısaltmaların arasına birkaç yer dışında çocuklar nokta konmaz. Tamam, noktalama işaretlerinde nokta konan yerlerini öğreniyoruz. Ancak konulmaması gereken yerleri de bilmeniz gerekiyor. Kısaltmalarda nokta kullanmıyoruz. Sadece ve sadece istisnamız var. Türkiye Cumhuriyeti kısaltmalarında noktamız olacak. Bir de Türkçe derken mutlaka noktamız olacak. Şimdi gelelim üç noktaya. Noktada demiştik ki tamamlanmış cümlelerin sonuna gelir. Arkadaşlar üç nokta da tamamlanmamış cümlelerin sonuna konuyor. Örnekte gördüğünüz gibi bugün çok hem de çok öfkeliydi. Nedeni nokta nokta nokta. Tamamlanmamış cümle. Tepeyi aşınca karşımızda kıpkırmızı gelincik tarlaları dediği zaman işte tarlaları vardı, tarlaları görüldüğü gibi değil mi? Tamamlanmamış, yarım kalmış e, cümle. Onun da sonuna üç nokta gelecek. Açıklanmak e, istenmeyen kelime ve bölümlerin yerine de üç nokta koyuyoruz. Kaba sayıldığı için, kaba bir söyleyiş olduğu için ya da başka bir sebepten dolayı açık açık yazılmak istenmeyen kelime ve bölümlerin yerine üç nokta kullanılıyor. Kılavuzu karga olanın burnu çıkmazmış dediğimizde orada üç nokta. Bu sırrı sadece A biliyor, Ayşe biliyor, Ali biliyor, Ahmet biliyor derken isim vermemek için orada üç noktayı mutlaka kullanıyoruz. İfadeye güç katmak için konur veya sözün bir yerde kesilerek geri kalan bölümün okuyucunun hayal dünyasına bırakıldığını göstermek için konur. Sana uğurlar olsun.
Ayrılıyor yolumuz. Ünlem ve seslenmelerde anlamı pekiştirmek için konur. Bir adım kalınca onu kıyafetinden tanıdılar. Koca Ali, Koca Ali be dediğimiz zaman burada anlamı pekiştirmek için üç noktayla karşılaşıyoruz. Karşılıklı konuşmalarda eksik bırakılan cevaplarda da karşımıza çıkacak. Kimsin sen sorusuna şöyle üç noktayı görünce biz biliyoruz ki karşıdaki de cevap yok. Daha sonra soru işaretine geçelim. Soru işareti yanıt bekleyen cümlelerde kullanılır çocuklar. Konu anlatım videosu ne zaman bitecek? Soru değil mi? Bugün bitecek, yarın bitecek, on dakika sonra bitecek. Kader rüzgarı mıydı bizi buralara sürükleyen dediğimizde cevap evet kader rüzgarıydı ya da hayır kader rüzgarı değildi gibi cevap bekleyen sorularda e, kullanılıyor. Daha sonra soru bildiren hmm, ama soru eki veya sözü içermeyen dediğimiz nedir? Şimdi bizim e, bazı eklerimiz var değil mi? Mığlı, mili ekler var. E, soru ifadesi taşıyan, e, şuraya geleyim. Soru ifadesi taşıyan mığlı, mili eklerimiz var. Ya da işte ne gibi e, sorularımız var. Bunlar soru ifadesi taşıyan sıralı ve bağlı cümlelerde soru e, işareti en sona konuyor çocuklar. Bu önemlidir. Bu konunun içinde en çok bilmeniz gereken nokta budur. Yani nasıl açıklarım bir soru, ne derim ikinci soru. Biz buraya ikisine birden soru işareti koymuyoruz. Zaten gördüğünüz gibi şurada değil mi küçük harfle başlamış. Zaten küçük harfle başlayan e, bir sözcüğün önüne değil mi noktalama işaretlerinden atıyorum nokta gelmez, soru işareti gelmez, ünlem gelmez değil mi? Ne gelir? Virgül gelir. Dolayısıyla e, sıralı yani hmm, virgülle sıralanmış e, iki yargı bildiren sorularda da soru işaretini en sona koyuyoruz. Kimlere haber verdin? Herkes gelecek mi? İki yargılı bir cümle ve ikisi de soru ama şuraya değil sona getiriyoruz. Gene gördüğünüz gibi küçük harfle başlamışlar. Bu önemlidir çocuklar. Genelde e, karşımıza çıkar. Soru bildiren ama soru eki veya sözü içermeyen. Yani kasadaki adam başını kaldırdı. Adınız. Şimdi burada adınız mı mi eki almamış. Ne, neden gibi soru kelimelerini görmüyoruz. Ama biz bunu burada soru sorduğunu biliyoruz ve dolayısıyla karşılıklı böyle konuşmalarda da adınızın sonuna soru işareti gelecek. Bilinmeyen yer, tarih ve Durumlarda kullanılır. Kesin olmayan veya işte şüpheyle karşılanan yer, tarih gibi durumlarda e, soru işaretini kullanıyoruz. E, örneğin toplantı bir saat kırk beş dakika sürer. Arkadaşlar şunu gördüğümüzde biz biliyoruz ki bu toplantı bir saat kırk beş dakikadan az da sürebilir, çok da sürebilir. Kesinlik yok. Şurada işte kim bilir ne haldedir. Biraz sıkıldı mı işi yarım bırakır. Burada da özellikle dikkat etmemiz gereken her gördüğümüz soru kelimesine e, atlamayacağız. Sonuçta ne bizim soru sözcüğümüz, mı mi soru ekimiz. Ama burada ne haldedir dediğimizde soru sormuyoruz. Biraz sıkıldı mı işi yarım bırakır dediğimizde de biraz sıkılınca, yani bir zaman değil mi ifadesi karşımıza çıkıyor. Soru değil. Ünleme gel- gelirsek eğer, ünlem işareti e, duygularımızı, duygularımızı anlatan e, cümlelerin sonuna konur. İşte sevinç, kıvanç, acı, korku ya da şaşma gibi duygularımızın ifadesine karşımıza çıkıyor. E, seslenme, hitap ve uyarı cümlelerinde karşımıza çıkıyor. Ordular, ilk hedefiniz Akdeniz'dir, ileri gençler. Şurada görüyorsunuz İ büyük harfle yazılmış. Büyük harfle başladığına göre değil mi biz bunun başına kalkıp da virgül ne yapamayız? Koyamayız. Buradaki çünkü i büyük. İ küçük olsaydı ne yapacaktık? Evet, i küçük olsaydı buraya virgül koyup sonuna ünlem getirecektik. Bu konulara dikkat. Mesela dur. Durdan sonra ünlem alamayız. Neden? Çünkü y küçük. Küçük harfle biz biliyoruz ki küçük harfle başlayan sözcüklerden önce nokta, soru işareti ya da ünlem gelmez. Ne gelir? Virgül gelir. Şu örneğe iyi bakalım. Hey, buraya basmayınız. Hey, buraya basmayınız. Şimdi bunların hangisi doğru? Evet, ikisi de doğru gençler. İkisinde de yanlış yok. Çünkü biz bakıyoruz, hey buraya basmayınız dediğinde şurada büyük harfle başlamış bir sözcük. Büyük harfle başladıysa kendisinden önce ünlemi yerleştiririz, sonuna nokta koyarız. Ama buraya baktığımızda küçük harfle başladığı için biz bunun önüne ünlem koyamıyoruz, virgül koyuyoruz, sonuna ünlemi getiriyoruz ki ünlem cümlesi olsun.
Burası önemli bir noktadır. Alay, kinaye veya küçümseme anlamı kazandırmak için konur. Ee, ve bu istenen sözden hemen sonra yay ayraç içinde ünlem işareti kullanılır. Yani isteseymiş bir günde bitirirmiş ama yazık vakti yokmuş dediğimizde aslında bir nevi kinaye yapıyoruz. Hatta alay ediyoruz. Kendi halinde biriymiş dediğimizde de şu ünlemle aslında kendi halinde biri olmadığını ifade etmek istiyoruz. İki noktaya gelecek olursak, iki nokta kendisiyle ilgili örnek verilecek cümlenin sonuna konur. Örnek sıralamadan önce e, ne konurmuş? Örnek sıralamadan önce iki nokta konurmuş. Genelde çünkü öğrencilerim benim iki noktada karışıklık yaşıyorlar. Yaşamasın benim canım öğrencilerim. Kendisiyle ilgili örnek. Mesela Cumhuriyet döneminde birçok topluluk ortaya çıkar. Şimdi o toplulukların isimlerini verecek. Ne yapacak? İki nokta üst üste. Sonra sıralayacak toplulukları. Birinci yeni, ikinci yeni, Hisar. Bakın üç noktayı yerleştirdi. Neden? Çünkü daha sıralayacağı demek ki topluluklar var. Açıklama yapılacak cümlenin sonuna konur. Açıklama yapılacak cümlenin sonuna konur. Yanımızda üç şey bulunacak diyor. Üç şey bulunacak diyor. Ve sıralıyor. Bir kalem, iki silgi, üç kağıt. İki, nok- şey, iki noktadan sonra bu üç şeyi sıraladı ve cümle bitti nokta. Cümle halindeyse iki noktadan sonra büyük harfle başlar çocuklar. Cümle halindeyse. Mesela şimdi sorunun cevabını vereyim. İki nokta üst üste veriyor. Açıklama yapacak. Çalışan kazanır. Ne yapmış? İki noktadan sonra büyük harfle ne yapmış? Başlatmış ve cümleyi bitirmiş. Ancak şöyle bir kanı var e, öğrencilerde. Efendim iki noktadan sonra mutlaka büyük harfle başlar. Büyük harfle başlıyorsa mutlaka iki nokta konur. Hayır, bu doğru bir bilgi değildir. Örnek sıralaması yaparken cümle ise büyük harfle başlar. Cümle ise. Ama cümle yoksa o zaman çocuklar küçüktür. Küçük harfle başlar. Bakın burada cümle bitmemiş. Sonunda nokta yok. Sonunda ne var? üç nokta var. Demek ki üç nokta olduğuna göre bu tamamlanmamış bir cümle ve annem masaya neler neler koydu. İki nokta üst üste ne koyduğunu açıklayacak. Balıklar, salatalar, üç nokta. Yani daha koyduğu şeyler var ve tamamlamamış. Dolayısıyla ne yapıyoruz? Burayı küçük harfle başlıyoruz. Ha, şimdi diyeceksiniz ki hocam biraz evvelki örnekte de üç nokta vardı.
Ama siz büyük harfle başladınız. Arkadaşlar burada büyük harfle başlanma sebebi özel isimler, tamam mı? Özel isimler büyük harfle başlar. Şimdi ben birinci yeni, ikinci yeni hisar dediğimde bunlar büyük harfle yazılmalıdır. Özel isim olduğu için. Ben bu yüzden üç nokta olmasına rağmen ne yapmışım? <laughs> Evet, üç nokta olmasına rağmen cümlem bitmediği için, daha devam edeceği için ve örneklerim olacağı için burada e, şey yapmışım. İki nokta üst üstünden sonra sıralamışım. Büyük harfle başlatmışım. Bu önemli bir konudur. Bu konuda dikkat ediniz. Karşılıklı konuşmalarda konuşan kişinin adından sonra birinden aktarılacak sözden önce konur. Arkadaşlar, tamam mı? Karşılıklı konuşmalarda bunu zaten biliyorsunuz. Tiyatro metinlerinde karşınıza çıkıyor işte. Hacivat sorunca iki nokta üst üste. Hemen konuşma çizgisi. Buraya geldi diye haykırdı. Tamam mı? Bir de sadece böyle konuşmalarda olmuyor. Edebi metinlerde konuşma çizgisinden önce kullanılır. Başkasına ait tırnak içinde alınmış sözlerden önce de konur. Hazreti Ali'nin bir sözünü burada yazmışız. Tırnak içine almışız bu sözü ve öncesinde mutlaka iki noktayla başlatmışız. Genel ağ adreslerinde demiştik biraz evvel. Yine karşımıza çıktı. İşte burada iki nokta üst üste. Matematikte de bölme işlemi olarak kullanılır. Zaten bunlar bildiğiniz. Çocuklar, böylelikle e, konumuzu yarıladık. Bir sonraki videomda da e, noktalama işaretlerinin e, cümle içinde kullanılanlarını anlatacağım.